Değerli takipçilerimiz, bugün Ödemiş'te Saraçoğlu Caddesi'nde eski hastanenin karşısında bulunan Doktor Derman'dayız. Doktor Derman bir aktar, ancak bildiğiniz aktarlardan çok farklı. İsterseniz bugün Doktor Derman'da neler varmış hep birlikte görelim. Değerli izleyenlerimiz, şimdi Doktor Derman'ın kapısından içeriye girdik ve bu renkli mekanda neler var hep birlikte göz atacağız. Örneğin macunları görebiliyoruz buradaki rafta. Ballı zencefilli macun, e, enginarlı macun gibi, e, andızlı pekmezli zencefilli macun gibi doğal yapım macunları burada bulabilirsiniz. Bunun dışında hemen bir üst rafa bakarsak eğer, gördüğünüz gibi enginar, karabaş otu, çakşır otu, kekik suyu gibi doğal yapım suları da bulma şansınız var. Bir üst rafta e, envai çeşit sirke görüyorum. E, ayva sirkesi gibi, kuşburnu sirkesi, sandaloz sakızı elma sirkesi gibi dikkatimi çeken sirkeler var. E, ev yapımı doğal sirkeler bunlar. Gelip görmenizi e, ve bilgi almanızı mutlaka tavsiye ediyorum sizlere. Bunun yanı sıra e, devamında gördüğünüz gibi keçi boynuzu özü, nar ekşisi özü, harnup pekmezi, karadut pekmezi gibi yine ev yapımı pekmezler ve özleri Doktor Derman'da bulabilirsiniz. Tabii ki bir aktarın olmazsa olmazı baharatlardır. Ee, Doktor Derman'da da çeşitli baharatları bulma şansınız var. Örneğin hemen bir göz atalım isterseniz. Kimyon, çörek otu, mavi haşhaş gibi, sumak gibi, susam gibi, pul biber, isot gibi, karabiber gibi. Ayrıca zerdeçal, zencefil ve tarçın gibi e, ürünlerin hem toz halini hem de kök halini Doktor Derman'da bulabilirsiniz. Evet, tabii ki Doktor Derman'ın raflarında yemeklerinize lezzet katacak, yemeklerinizi şenlendirecek tüm baharatları bulma şansınız var. Bunun dışında değerli takipçilerimiz, Doktor Derman'ı diğer aktarlardan ayıran bir özellik var ki onu mutlaka bilmeniz gerektiğini düşünüyorum. Burada e, aromaterapi ve fitoterapi ürünleri hazırlanmakta.
Bununla ilgili olarak belgelerini almış uzman kişilerce hazırlanıyor bu karışımlar. Örneğin rahatsızlığınız her neyse ona göre burada bazı karışımlar hazırlıyor uzmanlarımız. Tabii ki önceliğimiz mutlaka hekimlere görünmek. Hekimlere göründükten sonra, rahatsızlığınız belirlendikten sonra aldığınız ilaçların yanı sıra gıda takviyesi almak isterseniz mutlaka Doktor Derman'a uğramanızı öneriyorum. Fitoterapi dediğimiz zaman içeriden hastalıklara yardımcı olmayı düşünebiliriz. Bitkisel karışımlarla ve macunlarla. Aromaterapi dediğimiz zaman da cilt kaynaklı rahatsızlıklarda, örneğin sedef gibi, egzama gibi e, rahatsızlıklarda hazırlanan özel karışımları kullanacağımızı anlayabiliriz. Ve şimdi geldik özellikle biz kadınları ilgilendiren kısma, doğal kozmetik ürünlere. Doktor Derman'ın raflarında cilt bakımınız için doğal kozmetik ürünleri de bulabilirsiniz değerli takipçilerimiz. Örneğin neler var hemen bakalım. Kolajen kremi, arı sütü kremi, salyangoz kremi, eşek sütü kremi gibi doğal kozmetik ürünleri de Doktor Derman'ın raflarında bulmak mümkün. Artı buna bağlamak istediğim bir şey daha var. Ee, az önce size bahsetmiştik. Burada uzman ellerle hazırlanan karışımlar var diye. Bu cilt problemleriniz için de geçerli değerli takipçilerimiz. Biz bayanlar özellikle belli bir yaştan sonra biliyorsunuz ki cilt kırışıklıklarından korkmaya başlıyoruz. Cilt kırışıklıkları için problemlerimizi Doktor Derman'ın hazırlamış olduğu, Doktor Derman'daki uzman kişilerce hazırlanmış olan özel karışımlarla e, yenme şansınız olacaktır. Eğer ki kırışıklıklarınızdan muzdaripseniz Doktor Derman'a mutlaka uğramanızı tavsiye ederiz. Doktor Derman'da cilt sorunlarınıza yönelik, problemlerinize yönelik çözümleri bulma şansınız da var. Örneğin sedef, mantar, cilt lekesi, akne problemleri, sivilce problemleri gibi problemleriniz var ise cildinizin durumuna bağlı olarak sizler için özel olarak hazırlanmış doğal kozmetik ürünleri de burada bulabilirsiniz.
Evet, ayrıca raflarımızda içilebilir ve sürülebilir pek çok yağ çeşidini bulma şansımız var. Birkaç örnek vermek gerekirse limon yağı, avokado yağı, nane yağı gibi ya da tatlı badem yağı, üzüm çekirdeği yağı, kabak çekirdeği yağı, hardal yağı gibi pek çok yağı Doktor Derman'ın raflarında bulabilirsiniz değerli takipçilerimiz. Ayrıca cilt bakımınız için birbirinden güzel kokulu ve faydalı sabunlar yine Doktor Derman'ın raflarında mevcut.